Hepinize selam. Bugün <laughs> sizinle birlikte yine Allah'ın belası oyunundayız. Play diyerek başlıyoruz.
Evet. Bu kez.
Replay Encounter mi?
Bu kez benim elimde.
Neyse, new game diyerek kardeşim oynuyor. Buna bir bakalım ya, merak ettim ben.
Tamam tamam. Basıyordu bakalım.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ben duyamıyorum ki zaten.
Her name is Poppy, and she is the first truly
Kapı.
Ben duyamıyorum çünkü kulak sende.
intelligent doll in the world. A little girl can talk to her.
Evet.
Ama bir şeyler diyor ki.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Bir parçasını sen al. Al. Al.
Hard to believe?
Ya hayır ya. Gerek.
Just watch.
Kim bu lan? Bunu kurtaracakmışız.
Bunu ikinci bölümde şey yakalıyor. Şu boynu uzayan mami.
Mami. Ayağa bak. Resmini çekeceğim şimdi.
O ne ki? Ne yapıyor bu? Aya ayağını temizle. Saçını taradı. İşte tipe bak bak. Şey.
Kapı çiçeği. Poppy Playtime.
En sonda bir tane çiçek var. Bu yere gidip bu ne lan?
P Playtime.
If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Ah.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
Geç lan. Çok uzunmuş.
What are you waiting for?
Ne oldu?
Fabrikayı gösterdi. Tamam koş.
Burada ne yapacağımızı biliyoruz.
Ba basacaksın. Heh, tamam.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Renkler aynı.
Renkleri aynı. Şunu al.
Ver. Bas. X. Fişini çek hatta.
Ver oğlum. Ver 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 ver.
Ver lan. Yaklaşacaksın sanırım. Heh. Biz bu oyuncağı yapacağız.
Dur yapma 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 yapma.
Ne oldu lan? Geç şuradan. Tam geç sen. Buraya tıklamana gerek yok.
Ne oldu lan? Neredeydi?
Unuttum ha.
Lan. Lan.
Tövbe tövbe. <laughs> Oyun hatalı. Tamam gitsene. Şuradan. Bağla bağla.
O taraf değil. O taraf değil.
O, o taraftan.
Boru boru.
Bak burası vardı ya. Buradan. Gitti. Gitti Allah'ın belası.
Biz şu yeri açmadık. Bu kırmızı eli açtıktan sonra şu yeri açak mı?
Bilmiyorum ki. Denesek mi? Tam deneyelim.
Bak el var.
Deneyelim olur.
Demeyelim.
Orada bana versen iyi olur. Çünkü neyse. Tamam.
Nerede?
Biliyorsun ne yapacağını burada.
Al onu. Bunun arkasında mı?
Değil.
Nerede? Nerede ki?
Mouse yukarı kaçıyor. Aha.
Orada. Burada. Dur. Dur dur. Orada yok. Orada olmaz zaten. Lan.
Ha? Hadi. Lan. Şöyle yapacaksın. Bak. Tamam.
Burada bir şey yok zaten.
E gir. Bakacağız ya. Allah Allah.
Bir tane daha var.
Yok. Aldık ki.
Yok mu?
Taba bas istiyorsan. Bas taba. Tövbe tövbe.
Az gelsin. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Arkaya gideceğiz. Biraz. Bu yeri açmayacağız biz.
Bu yeri açmayacağız.
Diğer yeri deneyeceğiz.
Evet. Bakalım ne olacak. Tamam.
Al.
Tamam. Şimdi geri gidelim. Gidiliyor mu?
Geri gidiliyor mu? Nereden geldik biz? Şu yerden mi?
Şurada.
Ha, bu yerden geldik. Hmm.
Aa, kapanmış.
Kapalı. E, nasıl yapacağız o zaman o yeri? Şu an
Gidilmiyormuş. Tamam tamam. Öğrendik.
öğrendik.
Keşke gelirseydi.
Bunu yap yapabilecek miyiz ki?
Bunu hiç kimse bilmiyor. Değil mi?
Bilen vardır.
İçine o yer. Ne yapacağız?
Tamam atla ya. Hemen de ne yapacaktık? Dur bir sallanma. Sallanma diyorum. Tamam. Kovalamayacak. C. Yok bu değil.
Dur, önce bunu almayacağız. Dur dur dur. Ne oluyor lan?
Sıkıştın mı o yere?
Heh.
Buraya.
Tamam. Şuraya çıkacağız. Onu al. Dur lan. Hii. Yanlış yaptık. Direkt düşüyorum ki ya.
Dur. Nasıl direkt şöyle yanından geçeceğim.
Aldı. Aldı. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Hadi be.
Biz de gidiyoruz falan.
Buradan. Döküldü. Evet geldik. Şimdi. Evet. Mouse kaçma sana. Kaset burada almaya gerek yok.
En azından kaset yerini öğrendiler. Açtım.
Yaptık. Şimdi aşağıya inip
Oyunu bir daha bitireceğiz vallahi.
vallahi.
Bitirdik.
Ha.
İndir. İndir. İndir, indir, indir.
Evet, indirdik.
Kovalama geçecek. Bu da da.
Gözünü kırpıyor.
Eğilsene bir. Eğil. Şunun altına geç. O bize bakmasın. Değil mi? Çok rahatım. Hala bakıyor pislik.
Bakıyormuş.
Ama o gözünü kırptığında
<laughs> Oyun oynuyoruz. Makinenin ismi Make a Friend. Make a Friend'miş.
bakayla bize bakıyor. Peki bak.
Arkadaş yap anlamında bir şey.
Bir,
Heh.
bir şunun şu yere geçemiyor mu?
Karşıya mı?
Hı. Bak o bize bakamasın. Bu yerde dur. O bize bakamasın. O makine, şu makine bize bakamaz.
Aa dur, şey geliyor.
Geliyor. Bak hala bakıyor ya.
Ne yapıyor?
Gıcık oldum ben ona. Hala bakıyor.
Ben de.
Kutuya bakıyor bizim yanımızda. Geliyor.
Gel. Gel gel gel.
Sik gözü gibi bize bakıyor. Sik gözü.
Bir daha jump scare yemeyelim.
Geliyor.
Bu sefer bir şeyim titremiyor.
Biliyoruz çünkü.
Evet.
Yine yapıyor. Don't. Don't yazıyor. Don't. Donat.
Don't, sakın.
Geliyor. Dedim. Ben titrediğimi titremedim söylüyorum size. Biraz titriyor. Biraz daha titredi. Misi misi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayakları gördün mü? Sapsarı.
Tırnağını kesse sapsarı olmuyor.
Ayak tırnaklarını mı? Bak oradan nasıl geliyorsa.
Ayak tırnağı yok ki.
Oradan. Hiç korkmadım. Ananı.
Hep, hep böyle ya. Ne?
Yaşamana gerek ihtiyaç, yaşamana ihtiyaç mı?
Windows'u etkinleştir.
Şunu kazısana. Bak. Heh. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor. Bizim ayağı çok komik.
Vallahi komik.
Bu da iki dakika sürer.
Anne.
Hızlandır bu yeri. Tamam mı?
Tamam, hızlandırırım.
Hmm. Az önce burada de olmuştu.
Evet.
Ama artık olmayacağız.
Buradan. Değil mi? Unutuyorum hep.
Çalıştırıyorum. Eğileceğim.
Hadi be. Yavaşladı.
Geliyor. Geliyor.
Hadi.
Stop'tan. Geliyor.
Hadi bakayım. Bay bay. İyi ölmeler.
Bir aşağı.
Bir daha açacağız kasasını. İki kez bitirdim. Oyunu <laughs> nasıl bir kez bitirdim?
Çok kolay ya. Oyun çok kolay.
Oha. Vallahi çok basit oyun.
İkinci ikinci bölümünü de oynayacağız. Tabii ki de.
Sevmiyorum. Neyle mi açıyorum? <laughs> Unutuyorum.
O kafası, kafası uzayanı da oynayacağız. Kafası uzayan. Var ya.
Kaç lira ki? Ben ka- kaç liraysa ona bakayım. on sekiz ise ucuzsa, ucuzsa alabiliriz.
Alırız o zaman. Pahalı da olmaz. Hepsine bakalım.
Oyun çok gerçekçi bir de. dört gigabaytlık oyun lan. Hem ücretsiz hem dört gigabaytlık oyun. Tövbe tövbe.
Benim kasamı açtın.
Yani ıı, küfür değil de
Yani küfür, küfür anlamına gelmiyor.
şey ıı,
Evet, haydi görüşürüz.
görüşürüz, bay bay.